Herkese merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brawl Stars'a devam ediyoruz. Bugün Brawl Stars'ta Süper Şehir Saldırısı oynayacağız ablam ile birlikte. Evet, ablam yanımda, abla merhaba diyebilirsin.
Merhaba.
Evet. Arkadaşlar bugün de ablamla birlikte Süper Şehir Saldırısı oynayacağız. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Videoya geçmeden önce bugünkü Brawl Stars videomuzu da hadi bir iyilik istedim, 8 like atın. 8 like atarsanız sevinirim. Bu arada tekrardan söyleyelim. Kanala abone olmayanlar olsunlar. Öyle diyelim. Neyse. Laf uzatmadan geçelim videomuza. Tamamdır. Süper şehir saldırısı geldi. Evet.
Sen çok istiyordun.
Evet. Bu da bizim lanetli dinozorumuz. <laughs> Ya ben bu dinozoru alt etmek, yani çok saldırırsanız arkadaşlar acayip bir şekilde 2 dakikada halledersiniz.
Yok yok yok.
Ama bakın arkadaşlar, bu olursa bittiniz.
Arkamda.
Öfkelenirse. Aa, sen onu mu diyorsun? İkinizi karıştırdım bir an. Kaçtım.
Yok yok yok. Teşekkür ederim.
Bu robot çok deli he. Bam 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 bam.
Yok
Gel oğlum, gel gel gel.
Bir.
Lan. Oğlum bu çok çok feci saldırıyor. Allah kahretsin, Allah kahretsin. Allah kahretsin, Allah kahretsin. Of, hemen öfkeleniyor. Abi acele edin hadi. Abi çok az kaldı şehrin yıkılmasına. Sık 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 sık. Arkadaşlar şey gidecek. Sık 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 sık.
Hadi.
Uf. Çok feci şekilde kurtardık şehri. Evet, rekor. 140 geldi. Olmadı. Neyse. Yeni görev. Ha, yine aynı. Bir gün boyunca. Evet, onu yapıyoruz. Sen Edgar alma. Hayır. Bugünkü konumuz süper şehir saldırısı.
Sana Edgar alma.
Her şeyi
Oğlum burada video çekiyoruz. Videomuzun konusu bugün süper şehir saldırısı.
Tamam hadi başla.
Tamam. Evet, devam ediyoruz videomuza.
1 600 ama.
Evet arkadaşlar, lütfen yani sizler şunu da bekliyorum.
1.900.
Kanala abone olanlar her videoma herkes like atsa sevinirim. Yani abonemiz 23 abone. 15 like istiyorum, atmıyorsunuz. Yani ben şaşırıyorum birazcık. Neyse. Gel buraya. Gel buraya. Ama ben nereye gittim ki şimdi?
1.900.
Yalnız arkadaşlar süper şehir saldırısındaki haritalar çok güzel.
Geldi. Beni öldürecek.
Allah.
Arkamdan geliyor. Arkamdan geliyor. Arkamdan geliyor. Öldürdü.
Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Lanet olası dinozor. Şehrimizi yok edemezsin. İzin vermeyeceğim.
55 canı kaldı.
Yalnız şehir gidiyor. Hem bakayım abi şehir ne kadar kalmış. Tamam, yaşanılabilir. Olamaz. Olamaz oğlum, bu ne yaptı? Oo, robotu fırladım. Dinozoru. Abi yenemeyeceğiz. Keşke arkadaşlar Brawl Stars'ta şöyle bir şey olsaydı. Süper şey saldırısı da haritası oluşturabilseydik.
Herkes öldü mü?
Evet de kaybediyoruz abla. Şehir çok feci azaldı. Bu dinozorun amacı ne ya?
Saniye gitti.
Ama şehir bitti ya. Şehir bitti. Koş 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 koş.
Çok az canı kaldı. Yaparsınız. 10 2 1.
Hadi. Oho. Şehir o bir rekor kırıyoruz bugün. Arkadaşlar bugün rekor kırıyoruz. Rekor kırıyoruz. Evet.
Brawl Stars'ın savaş.
Hadi bir savaş kutusu lütfen. Yazıklar olsun Supercell.
Devam edelim mi?
Hadi bir daha oynayalım.
Tamam. Zaten bugünkü videoyu birazcık kısa yapacağım. 8 dakika falan.
İki kere daha oynayabiliriz. Yani sıkıntı yok. İki kere.
Zaten videomuzun amacı buydu. İki kez rekor kırdık. Değil mi? Bak bu şu bir aksesuarını boş harcadı.
Ne?
Aslında harcamadı ya. Bu sanırsam şifa veriyor. Ne yapıyor ya bu? Abi saldırı hemen azalıyor ya.
Ama kasmıyor değil mi Furkan?
Gel buraya. Ne?
Kasmıyor.
Evet arkadaşlar, bu arada bizim bugün burada canlı derse çok zor bağlandık ve internet acayip kasıyordu bugün.
Ben oldum abi kasmıyor.
Sanırsam bu maçı yenemeyeceğiz.
Bence.
Evet. Kolay kolay kaybetmeyeceğiz.
Denizden seçtim bu arada.
Tamam, iyi. Gel bakalım buraya. Güzel dinozorcuk.
Saniye.
Kaçma ama bize. Bize gel. Bak biz sana çok güzel bir döner veririz. Ulan sen benim şehrimi yok edeceksin. Arkadaşlar herkes aynı anda basıyor.
Abi kaç! Hayır!
Ben kaçabilirim. Hey lanet olası canavar.
Kazandım. 7.
Bah.
34, 33, 32, 31, 9.
Ve şehir çok azaldı.
Ya korkma balçık
Oh!
Ve 1.
Sen beni tutuyorsun. Ama şehri bitecek. Burayı koruman lazım. Ama şehri koru. Sık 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 sık. Sık.
Ağzını onun orada bakalım. Ananı avradını.
Lan.
Hayır. Evet 7.
Hadi.
6. 4. 5. 4. 1.
Helal size. Helal. Helal.
Abi çok az kalmıştı.
Vay be. Oğlum işte baba proluk diye buna denilir. Neyse. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.